İleri gidebiliriz.
Masayı geri getirelim artık.
<laughs> Arkadaşlar çözdüğüm masayı kapatınca gidiyor. W ile masaya yürüdüm.
Selam gençler, yepyeni bir videoya hepiniz hoş geldiniz. Tadımlık serimizin yeni bir bölümünde Tabletop Simulator oynuyoruz. Yanımda Batu var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka. Tabletop Simulator oynarız deyip geçmemek lazım bugün. Ne oynuyoruz?
Arkadaşlar,
Erkek tavlası.
erkek tavlası adında bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. <laughs>
<laughs> Evet, yeni oyun çıktı. Tabletop'un içinde yeni bir oyun açmışlar. <laughs> Tabletop aslında oyun değil arkadaşlar. Platform <laughs> falan demiş.
Efendim şimdi burada bizim tavlamız falan filanlar yaklaştı artık.
Biz bir yaklaşabiliriz artık. Açımı da ayarladım.
Şimdi efendim, e, önce, önce şunu söylememiz gerekiyor gençler.
Heh.
E, ben tavlayı unuttum. <laughs> O yüzden Batu bana yardım edecek.
Evet, birazcık pratik yaptık. Aynen, ben biraz da videoda da yardım edeceğim.
Zaten gençler şans işi bu. E, şansım olmazsa istediği kadar yardım etsin. <laughs> Bir şey fayda etmez.
Aynen, bir de zarları doğru oynamak lazım ama bu oyunda yardım edeceğim ee, belki uzun zamandır oynamadığı için.
Şimdi şöyle bir, şöyle bir başlık çıkabilir o yüzden gençler. Çırak ustayı yendi. Usta çırağa acımadı. <laughs>
Mantıklı. Aa, şurada atalım mı lan zarları? Tam şurada.
Aa, mantıklıymış lan.
Çok güzel lan şu nokta.
Şöyle buraya bir yapıştıralım gençler. Ben siyahım, o beyaz olacak.
Aynen.
Ben çünkü gençler bir...
Arkadaşlar bilmeyenler için bak diğer beyazla göstereyim. Ben şunu görüyorsunuz. Buradan böyle gelmeye çalışıyorum. Buraya hepsini ondan önce koyup daha sonra e, attığım zarla almaya başlayacağım. Hepsini bitiren kazanıyor.
Ben de buraya doldurmaya çalışıyorum değil mi kanka? Ben de buraya doldurmaya çalışıyorum.
Aynen. üç olan kazansın. Biraz çekişmeli uzun bir oyun bölüm olsun. Tavrı olsun isteriz. Ya da iki oran kazansın. Aynen. üç biraz daha uzun sürer. iki oran kazansın kanka.
Bir bir olursa e, son ta- tura geçeriz.
Zaten son tur olur. iki sıfır olursa da bitiyor zaten. <laughs>
Mantıken evet. Şimdi efendim.
Evet.
E, atıyorum. Gerçi sen başla önce galiba. Beyaz.
Ve aynı anda atabiliriz. Kaç geldi?
üç geldi bana. Sana dört geldi.
Bana dört geldi. Ben başlıyorum. Yüksek geldiği için. Şimdi ikisini taradım. üç beş.
Evet. üç beş geldi sana.
Hmm, nasıl oynasam ben? Ona üç, bir, iki, üç, dört, beş. Ben risk aldım, açıklayacağım. Oynadım ben kanka.
Tek bir tane oynuyorsun değil mi?
E, toplamını yapınca.
Yani top, toplamını hani sekiz oynadığım için onda hani şöyle yani beş üç beş üç şeklinde değil, önce üç sonra beş şeklinde çıkabildim. beş olsa beş doğru biliyorsun. beşten çıkamıyorum.
Yani şöyle. Yani mesela ben şimdi göster-, e, söyleyeceğim. Attım mesela onu.
Ayda.
<laughs>
Evet.
Burada altı altı. Şimdi on ikide oynayabiliyorum ya anladığım kadarıyla. altı altıda oynayabiliyorum. Öyle mi?
Zaten sen senin dört tane oyuncak çift olduğu için.
Şimdi ben buradan böyle mi gidiyorum yoksa buraya mı?
Öyle. Böyle. Sen buradan böyle gidiyorsun kanka. Daha önce de söylediğim. Ben de buradan böyle gidiyorum.
Ha okey. Ben saat, saat yönü gibi değil mi? Saat yönü gibi.
Öyle öyle aynen. Sen oradan altı tam şöyle geliyor.
O zaman bir, iki, tamam altıyı söylediniz zaten bana. Şöyle yapıştıralım. Bir tane daha atabiliyorum değil mi? Evet.
Evet. İki hakkın daha var. Çift attın çünkü.
Ha, iki hakkım niye daha var? Ha çift atınca e, dört hakkım mı oluyor toplamda?
Evet. Evet aynen öyle. Emin misin? Açık vermek istiyorum.
Şöyle yapalım.
Ama bir dakika.
Ee, <laughs>
Kırabilirsin bilmiyorum. Ya ben yine karışmak olmuyorum. Bence bak arkadaşlar uzun zamandır oynamadığı için şey yapıyorum. Bana şuraya koyarsan şu ikisini. Diğerini de koy kanka. Daha mantıklı olur senin için. O değil. Şu. Onlara çıkman daha mantıklı olur. Çünkü hani burada açık verirsen bunu kırarsam o da başa döner.
Okey.
Amaç şey yapmak.
Anladım anladım. Şu an yavaştan anlamaya başladım kanka bak. Bundan sonraki maçta herhalde bayağı bilmiş vaziyette oynayabilirim.
Aynen öyle.
Şimdi at bakalım. beş, bir, beş.
beş bir. Bak benim için kötü oldu. Bak bir desek bir iki üç dört beş. Bak burayı kapat, kapayınca tabii şey olmadı. Şuraya girer ya bir beş şeklinde.
Bu arada gençler oyun çok güzel grafiklere sahip benim düşüncem.
Aynen öyle. Bir de oyunda biz tavra yarıncaya kadar bir sürü şey bulduk ya.
Böyle gerçekten oynuyormuşuz gibi.
İşi dağıtıp fırlatabiliyoruz çok gel.
O baya baya hatta ben ben buraya şu an satranç taşıyla bile oynayabilirim ben bunu öyle değil.
Mesela aynen bak şimdi sinirlerine hakim olamayanlar düşünün. Sinirini bu oyundan <laughs> çıkarabilir yani her şeyi fırlatıp atabilir. Örnek gösteririz en sonunda.
<laughs> Aynen. Aynen bak. Mesela şöyle taradık.
Bir bir attın. Şimdi.
Bekle bu bekle bu atılma sayılmaz. Başka bir şey bir şey yaptım kanka. O, o yüzden arkası, arkasını çevirdi. Bekle. Aynen. Şu an bu vaziyetteyken çevireyim. Bir şey denedim de.
Oha ne yaptın lan sen? <laughs> Oha zar tutmayı öğrendi adam. Adam online'da zar tuttu demin.
Zarı.
Bir birden altı altıya çevirdi lan çevirmeyle.
<laughs> <laughs>
Oha çok iyiymiş. Tamam. Ee, kaç?
Tutma.
üç bir attım.
bir üç çıktı. üç bir attım. Şimdi üç bir attıysam e, şunu oynamak açık vermek mantıksız olur. E, bir, iki, üç.
Ben desin.
üç attık e, ama açık vermiş oluruz.
Yine açık vereceğim.
Toplamı kaç oluyor? dört oluyor, yine açık oluyor. Bunu oynamak o zaman mantıklı olmayacak.
Ben içeriden kapı alabilirsin ya da kırabilirsin.
Buradan kimi kırabiliyorum ben?
Ya bunu kırarsın ya da şunu şuraya atıp bunu bir de kapı alırsın. Kapı alırsan benim zar atarak çıkma şansımı.
bir, iki, üç. Şuraya koyabiliyorsun ya.
Aynen. üç bir ama. Diğeri buradan aranabilir.
Bir de şuradan bunu da. Evet.
Ve ben oralardan geçemem bak. Benim kaçı engelledin sen?
Evet.
dört, beş, altıyı engelledin. Hatta <laughs> yedi diye bir şey yok ama yedi bile engelledin.
Top, toplam kaç taş varmış? Ee, burada bir, iki, üç, dört. Toplam benim kaç taşım var kanka?
Onu, onu sorgularsan <laughs> şey yapamayız kanka, çıkamayız işin içinden. Sen buraya girmeye çalıştığın için buraya yanaşman senin için mantıklı. Ben
Sadece siyahlara mı girmem lazım? Sadece siyahlara girmem lazım. Senin beyazlara girmen lazım herhalde.
yalnız ben buradan çıktım ha.
Vay.
Tam, tam üç attım, üç buraya geldi, oradan beş. Sen de. Yani oranın içerisinde e, aynen e, hepsini soktuktan sonra almaya başlayacaksın.
üç üç. Şimdi dört tane.
üç üç çok iyi, güzel.
bir, iki, üç şöyle gelelim. Lan bekle geri.
Bence dışarıdan oyna şimdi, içeridekileri sonra dağıtırsın. Bak en sonda bak bence oradan değil, oradan çift oynarsan açıklıyorsun.
Mantıklı. Bir dakika kanka.
Buradan oynaman daha mantıklı değil mi?
Ha. Orada. Mantıklı. bir, iki, üç.
Çünkü çift oynayacaksın.
Ha şöyle geri koy.
Üst üste binecek ya şimdi, böyle açık olsa sıkıntı olacak.
Anladım.
Benim açık daha var yalnız, nasıl bir risk oynuyorsam.
<laughs> Riski alanı ya.
Şimdi yaparım, en azından açıklardan biri kapanmış olsun. Şimdi yaparım, en azından açıklardan biri kapanmış olsun.
Evet. Ben atıyorum.
Yaparım, en azından açıklardan biri açıklardan biri kapanmış olsun.
Evet. Ben atıyorum. üç değil iki, üç değil iki şuraya. üç değil iki, üç değil iki şuraya. iki ile de şunu at işte şuraya. Şuraya. iki ile de şunu at işte. Hayır, öyle bir şey yapmıyorum.
Bu arada arkada rahatlatıcı müzik falan çalıyor olabilir.
Şöyle.
Belki de çalıyor, bilmiyorum, ben de çalıyor olabilir. Hani şey olarak tamamen sessizlik olmasın.
Ben ben koymadım. Ben koymadım telif yeriz diye.
Seymenler çık çıkardı.
Ama arka plana atarım. Arka plana atabilirim.
Hayır ben de koymadım.
Öyle yap kanka.
Size çağırıyor zaten. Size çağırıyor zaten. Ben, ben duymuyorum. Yani şey editte görün. Sen oynadın değil mi üç iki?
Oynadık, oynadık.
dört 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 geldi yalnız.
Açık, açık kalmasın diye şöyle
Per aldım da bir iki üç. Ah be, burası çıkmıyor mesela. Bu tek taş böyle şey gibi kaldı. Şuradan ben manyak bir per aldım kanka. Bunların hepsini alıyorum ben. dört dört çok iyi per. Ya içeri de girebildim ama öyle. Sen de kanka, ben hepsini aldım. dört tane oradan.
şöyle attım altı bir. Şunu böyle içeri e, soksak altı oraya denk geliyor, olmaz. Riskli olur.
Bence kırma ihtimalleri var mı? Ona da onu da hesapla bir. bir iki üç dört beş. Bak kırabilirsin mesela.
Bir de kırmayı neyi kırabilirim?
Diğerleri. Bak altı say bakayım nereye geliyor.
Aa, altı ve bir. Kırabiliyorum yani böyle.
Dur bir dakika.
Yani böyle.
Dur bir dakika. Dur bir dakika. Orası şey mi? iki üç dört beş. Ora altı yapıyor zaten.
Ha, altı yapıyor, kırdım.
Biri de bir, bir yerden oyna açık açığa şekilde.
Nasıl yapıyorsun? Buraya mı koyuyorum?
Bir, bir salsana taşı. <laughs> O taşı geri koy nerede kırdıysa. <laughs> Bunu şöyle bir koyalım.
Onu oraya koydum. Şimdi bir hakkım kaldı. O bir hakkım nereye kullanmam lazım?
Bence oyna yani, yani oraya önce yerleştirmem gerekiyor ya. Çünkü bak o, o, bunu kıramam.
Koydum, koydum buraya.
Neden? Arkamda kalıyor. Böyle gitmiyorum sonuçta.
Aa sen ters. Aa onu kıramazsın aynen.
Şimdi ben çift saray. Bak mesela ben çıkamadım. Bak mesela ben çıkamadım. Sıra mesela ben çıkamadım. Sıra direkt beş beş atmama rağmen sıra sana geçiyor işte.
Aa tamam, çözdüm. Tek çözmediğim şey şu an şu arkadaşın ne yapacağımız.
Onu geri koymam gerekiyor senin içeri. Senin yerleşim.
Baştan başlıyor değil mi? Baştan başlayacaksın.
Aynen.
Aa,
İşte bak bura bir, işte bak bura bir, bura bir, bura iki, bura dört. Atabileceklerim bu. Şuralar doğru bak. iki ve üstü olduğu için oraya yerleştiremem.
anladım. Anladım. Sen nasıl çıkaracaksın? Şimdi hepsi dolduktan sonra mı sen bu salacak?
Hayır, önce bunu koyacağım, ondan sonra oynamaya devam edebileceğim. Kurar o.
Ha okey.
Bunu, bunu koyamadığım için bak beş beş attım kanka. Ben bunu koyamadım deyip diğerleriyle beş beş oynayamam.
Hiç oynamadın. Hiç oynayamadın.
Hiç oynamadım. Sıra sende.
Anladım. Çok güzelmiş lan oyun. Hadi be, döndü orada son anda.
dört bir.
Ee, dört bir geldi. Abi şu bir olsun hemen.
Diğerini de kapa.
Şunu da şuraya.
Şuraya.
Ha, şuraya.
Aha.
Bakayım. Aynen.
dört geldi.
Oo. dörte koyarsın artık. altıyı da oynarsın.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakalım ne olacak.
Ha direkt oradan ikisini beraber oynadın. Okey.
Aynen onu da oradan oynadım.
Attım altı üç. Ee, üçü şuraya oynadım bir tanesini.
Hı hı.
altıyı da bir, iki, üç.
En başa gidiyor.
Ha oluyor yani. Güzel.
Aynen. Dışarıda olduğu için oluyor.
O ne lan? <laughs> Bir daha atmam lazım.
Kanka o şey söylüyor, şey söylüyor gel şöyle ya. Üstüne gelince ne geldi söylüyor.
A- ama bir ayılayım şimdi, bu şeyde sayılmıyor ya. Lan bitişik kaldı, dur.
Lan ne yapıyorsun?
Dur bir dakika. Şuna bir ayrı tutayım.
Kanka çevir şunları.
Ha şimdi atayım. Bu ne lan?
Çevirmiş hali.
Atmıyor. Niye çevirmedi lan? Zarı bozdum.
Ha şimdi üç üç.
Ha. Ha bak bu, bu yine kaldı burada, bunun yine kıracağız. Ben de bir, iki, üç. Şuradan iki tane. Şuradan da iki tane. İçeri girmek istiyorum. Tamamdır.
Sıra bende. Yapıştırdım. Döndü değil mi o ya?
dört üç.
Döndü.
Döndü döndü. Döndü.
Şimdi dört üç ise lan dört üçsün sen. Lan bekle dört üçsün sen.
Tamam, o sorun değil. dört üç o tuttuk onu aklımızda.
Hah şöyle.
Gören gör.
Gıcık kaptım. Şimdi o zaman dört üç ise bir, iki, üç, dört deyip buna koyarım. üç ise e, buna girer.
Evet.
Bunun şeysi kanka, kanka stoku kaç? Bunun dört girebiliyor.
Şimdi beni kırabilirdin. Kırmaman aslında iyi oldu. İçeride iki açın var farkındaysan. bir veya altı atarsam seni kırıp en başa getirme uğraşlar.
Aa, beni kırabilirsin.
Direkt beni kırarsan ben de seni kırarım kardeşim.
Okey.
Öyle bir olay da yok.
Sen sen şurada şurada olacaksın. Bir attın beni kırdın.
Aynen öyle. Mesela bakayım. Gerçi atmadım da. Ben dur lan, beni nereye koydum, ben buradaydım. <laughs> Çünkü üçte çıkamıyordum diyordum. Yine üç üç geldi ya.
Geriye mi alsak oldu be?
Yine üç üç geldi. Nasıl oldu bana o? <laughs> O tesadüfe bak. Yine aynısını yapacağım o zaman. Şuradan iki tane. <laughs> Yalnız dağ gibi oldu. Kule yaptım. İlk defa oyunda altıları kule yaptım.
Yalnız uzun sürüyor ha oyun. Oyun uzun sürüyor. Tek maç bile olabilir yani.
Aynen, olmadı tek maç yaparız zaten. Bu şey anlatma aşaması olsun o.
Çünkü on dört dakika şimdiden geçmiş.
O zaman tek maç yaparız.
Bir saat, iki saat bile olur.
Aynen.
Aynen. Şimdi şöyle bir atalım. iki bir.
iki bir.
Mesela şunu. Aynen buna bir atalım. Bu da gitsin kıramaz.
Bak güzel, beni bundan sonra kırdığında sorun olmayacak. Artık gidebilir miyim? Of. beş. Bir dakika. beş bura. üç, dört, beş. Hop içeri girdim artık, sen bir aşağı in. Ha. Bak ben avantajlıyım <laughs> şu anda.
Evet. Attım dört beş.
Belki de hani mas yaparım, belli de olmaz da ama zor.
Şimdi
Hepsi altıda benim.
beş, bir, iki, üç, dört oluyor. dört gitsin o zaman.
Aynen.
E, beşte git.
Kanka e, ben onu geri al bence. Onu nereden aldın?
Şurada.
Sen şuradan oynasana canım benim. Önünde taş kalmadı artık, bunları taşısana yoksa bitiremeyeceksin.
Ha anladım.
Görmüyor musun? Ben artık seni geçtim, görmüyor musun?
<laughs> Doğru. Tamam bitti. Sıra sende. beş dört.
Bir, iki, dört, beş tane aldım.
bir, iki, üç, dört.
Şuraya atacağım. Atamıyorum.
Lan kanka.
Oraya atacaksın, evet.
Getir onu.
Hayır hayır, bitti.
Ha, bitenleri oraya atıyoruz.
Artık toplamaya başladım ben.
Okey anladım.
Evet. <laughs>
üç iki.
Ben toplamaya geçtim.
Şuradan şuradan. üç iki
Mantıklı.
dört bir.
<coughs> dört neresi? Bir tane dört alayım. Ben bir atam. Git lan. Oğlum bak. <laughs> Delirdim artık, dışarı attım.
Lan.
Bir de şöyle sallayayım. Ya boş ver, dışarıda dursun ne olacak. Tamam, üst üste de durabilir. Ne taktın ya.
Döndü mü şimdi o yoksa döndüremedim.
Dönmedi dönmedi. Heh, şimdi döndü.
dört iki. dördü bir, iki, üç,
İçeri girmeli şey yap. Onunla, onunla gir aynen. Direkt girmeli. Bak mesela bir geldiğince, biri bir geldiğince ben bir bir arabiliyorum.
dört bir.
Bu yüzden sen her türlü avantajlısın. beşten bir sallayacağım. Bu kez almayacağım. Bu beşten bir sallayınca dörtten alayım. Mantıklı. <laughs> O tesadüfen dimdik gittim ben.
Şöyle.
Ben de şunları dik dik koyayım o sırada.
Döndürüyorum. bire üç geldi.
Sen de şu tarafa diz olmadı bak. Burada <laughs> şey var.
üç.
Ya da fark etmez o herhalde. Değil. Oynadın mı?
Evet.
beş. Lan bir git. <laughs> Oha. iki de sallayacağım şöyle.
iki.
<laughs> Tek tepik attı lan taşa.
dört beş. Şimdi bu bir, iki, üç, dört buraya gelsin.
Artık.
beş, bir, iki, üç, dört, beş yine buraya gelsin. Şimdi ben de şimdi çıkarmaya başlayacağım değil mi?
Aynen. Sonraki al.
Okey, oyunu çözdüm ben şu anda. Şu anda çözdüm.
Şimdi e, istediğiniz özel şeylerle e, challenge'lar olsun, şeyler olsun, farklı modları oynanacak da.
beş dört. Ay pardon beş beş.
De devamını isterseniz.
Bir dakika beş. Bu beş mi?
O bir dakika.
Bu beş.
E, dur dur beş şu. Na, dur onu nereden aldın? Buradan mı aldın sen?
Hayır şurada üstündeydi.
Üstünde miydi? Şimdi bundan iki, üç,
Hı hı. Ne yapıyorsun lan?
dört tane atıyorsun kanka. Orası önemli değil artık, orası boş ver. Orası çok var.
Bunlar çıkanlar mı?
Çıkanlar çıkanlar hepsi girdiği için senin de.
Okey anladım.
Oha, taş taş oldu.
Oğlum taşları adam atıyor ya, adam fırlatıp atıyor taşları oğlum.
<laughs> Ne bileyim, rahatlık var ya.
<laughs>
<laughs>
Hadi hadi. Hadi at. At sarını.
Ha bende değil mi?
Evet.
Dur ikisini taratamıyorum lan. altı bir.
Bir. Bir tane de oynamıyor işte. Güzel oyunmuş ha tavla. Vallahi hoşuma gitti bak.
Güzel. Ya bir de arkadaşlar ev ortamınız yok diyelim.
beş iki. beş gider.
Arkadaşlarınızla oynayabilirsiniz. Ha şu an zaten belki güncel atacağı için bunu söylüyorum özellikle. Şu anda indirimde kapın. on beş on altı liraydı galiba. on beş mi on altı mı öyle bir şeydi.
on dört lan gençler. on dört buçuk, on beş tane.
on beş sayın. Hani on beş T L yani kaparsınız, on beş T L hiçbir şey bence.
Hadi kanka sendeyiz.
Arkadaşlarınızla oynarsınız yan yana buluşmayacak, buluşamayacağınız.
Aynen. Satranç matranç falan da var gençler. Sadece tavla yok. Her bir şey, şey var.
Aynen her türlü oyun var. O, aynen öyle.
Domino bile oynarsınız arkadaşlar. Burada dizer, dizerseniz böyle atarsınız.
En kötü eğlenirsiniz yani.
Düşürüz. Aynen. Şimdi döndü mü o?
Hı hı. üç bir mi geldi?
üç bir geldi.
Dur yardımcı olayım. bir. Nereye gittin onu? Bu değil.
O da gider. Heh.
<laughs>
Heh, güzel. altı beş.
altı beş. Oo çok iyi geldi.
altı çıkar, beş çıkar.
Dur lan <laughs> dışa gitsin.
Onu, onu getir lan. Zarımı etkileyecek. Zarımı etkileyecek.
Oğlum bu ne? Lan bu ne?
<laughs>
Sokamadım.
beş dört. Şimdi dört bu gider. beş de gider.
Çok iyi. En sonunda fırlatacağız, atacağız bak.
<laughs>
Bak delirtme beni, fırlatırım ha.
altı üç geldi. altıyı çıkardım.
altı.
Ben atıyorum kanka.
altı.
Attım. dört dört geldi mesela. Şu an boş.
Şimdi e, bir, iki, üç, dört sallayacağım.
Ha, buraya sallayabilirim.
Bu üçünü ar. En yüksek sayı bu olduğu için onları arıyorsun artık.
Onları şimdi ne yapacağım bunları?
Hepsini ar. Kalan dörtler o.
Hepsini al Ha, hepsini alabiliyor muyum?
Hepsi dört demek onlar. Çünkü onun arkasında sayı kalmadı.
Ha, anladım.
Öyle de olay var. Hepsini yakınlaştırmak o yüzden avantajlı. Bak sen, sen aslında öne geçmişsin ama ben farkında olmadan
<laughs>
derken <laughs> Derken bitirici hamleyi yaptım.
Hayır. Hayır.
bir, iki, üç, dört. Şu an senin çift sayı atman lazım kanka. Kazanman için.
Şöyle bir.
O adam ya, adamı görüyorsunuz arkadaşlar.
Şaka. Şaka yaptım. Şaka yaptım oğlum. Şaka yaptım oğlum. Bu şey değil. Asıl zar bu değil.
Ne yaptın lan?
Hileli, hileli zar bu.
Ha.
E şimdi normal aç.
Tamam.
<laughs> Hadi oğlum.
<laughs> Ben de diyorum ne oluyor?
Hadi oğlum.
altı üç.
Hayır.
Evet arkadaşlar, ben, ben de dedim kazandı sandım. Bakın şöyle atıyorum. altı iki zaten bir tane aldım. Attım. Şu tavrayı nasıl kapıyoruz?
<laughs>
Tavrayı nasıl kapıyoruz?
Şöyle kanka bekle yapalım. Bekle yapacağım. Ee, al kanka şunu şöyle. Yok yapamıyorum lan.
Tavrayı seçiyorduk biz bir araya. Heh. Tavrayı mı bittin lan? Ar onu koltuk altına.
Ah.
Ar hatta dur ben sana şöyle fırlatayım kanka.
Almaya çalış.
Al bir dakika, fırlatamadım. Al kanka bunları. Tavrayı alamadık lan. Taşlar ar yüzüne. Al taşları götür kanka, sen de tavrayı götürme. Arkadaşlar bunu kapayabilsek iyiydi.
Aldım kanka, aldım cebe.
Bir dakika dur bakayım, kapamam lazım.
Attım cebe. Attım cebe bek. Al lan para.
İstemiyorum paranı falan.
<laughs> Neyse gençler böyle uzar gider bu. Çok... <laughs>
Arkadaşlar yemin ederim onu ben arıyordum da back vurdum. Kanka masa gitti. Kanka kaldık, havada kaldık.
Oğlum oyunda mod var, mod var. Modlar bile varmış.
E, masa nerede?
Masayı ne yaptık lan?
Hocam masa yok oldu. İleri gidebiliriz.
Masayı geri getirelim artık.
<laughs> Arkadaşlar çözdüğüm masayı kapatınca gidiyor. W ile masaya yürüdüm. Aa gitmedi bu kez. Nasıl gidiyor? Sen mi atıyorsun?
Ben atıyorum kanka.
Nasıl atıyoruz? Ben, bana da atın.
Sağ üstte şey var. Flip yazıyor. Sağ üstte menünün yanında flip yazıyor.
Sağ üstte mi?
Hı hı. Menü orada orada.
Aa masayı fliple.
<laughs>
Masayı fliple. Oba baba baba kanka masayı vuruyor. <laughs> Masayı da abi.
Ne yapıyorsun oğlum? Olmaya şey de mi?
<laughs> Masa. <laughs> Çok iyiymiş. Evet arkadaşlar, final çok güzel oldu. Biz bayağı eğlendik. Umarım siz de eğlenmişsiniz. Özellikle sonlarda satma, satmaçladık tavladan sonra.
Sonlarda bir
Bu arada Çırak Usta az daha geçiyordu.
<laughs> gençler
<laughs> Son bir taşı kaldı.
Gençler indirimdeyken almanızı tavsiye ederim.
Aynen.
Arkadaşlarınız böyle kızma birader oynarsınız. Tuhaf tuhaf şeyler de yaparsınız. Modlar da varmış zaten. Her türlü oyun oynarsınız gençler. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sevim size. Bay bay.
Bay bay.